Elazığ Milletvekili Sayın Zülfü Demirbağ. Buyurunuz Sayın Demirbağ. Bugünün en güçlü alkışı bugünün. Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Merkezi Yeterlilik Kurumu iki bin yirmi üç yılı bütçesi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Necip milletimizi saygıyla selamlıyorum. Bütçe görüşmelerinin ilk günü Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay tarafından Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında AK Parti hükümetleri döneminde yapılan yatırım ve hizmetler ve gerekse Türkiye Yüzyılı hedefleriyle ilgili detaylı bir şekilde bilgilendirme yapıldı. Şayet Amerika Birleşik Devletleri beslemesi fetö, P K K, P Y D, L P G, daeş gibi eli kanlı terör örgütleri olmamış olsa süper güçlerle yarışacak bir duruma gelirdik. Ben, ben özellikle başta Türkiye olmak üzere bölge ülkelerine ağır hedefler ödeten eli kanlı terör örgütlerinin Cemaziyel evveliyle ilgili milletimizi bilgilendirmek istiyorum. NATO Gladio marifetiyle yetmişli yıllarda Pensilvanya'daki Burak tarafından Komünizmle Mücadele Derneği, İmralı'daki tarafından P K K terör örgütü kuruluyor. Amerikan beslemesi bu örgütlerden FETÖ'ye verilen görev, çocuklarını inançlı, ahlaklı bir şekilde okutup istikbale hazırlama gayreti içerisinde olan Anadolu ailelerin evlatlarını ailelerinden koparıp katalog evlilikleriyle istihbarat örgütü gibi yapılandırarak var. Ordu, yargı, emniyet başta olmak üzere devlet kurumlarını ele geçirmek suretiyle ülkeyi A B D'nin müstemlekesi haline getirmeye çalışan bir ihanet örgütü. Lideri ise, lideri ise son kullanım tarihi ilaçla, serumla uzatılmaya çalışılan bir şizofren. Ve dahası var. Burası önemli, dahası var. Beyinlerini yıkadıkları zavallılar tarafından uydurma rüyalarla ülkeye Mehdi olarak döneceği telkin edilen bu sapık, bu sapık yıllarca önce yanında yetişen, özel hayatına tanıklık eden ve eşcinsel olduğunu çıkaracağı kitabında yazan gazeteci Hüseyin Meriç'i öldürttürdü.
Burası önemli. Ama ne yazık ki Cenab-ı Allah'ın men ettiği bir yaşam anlayışına sahip bu sapığın ülkeye Mehdi olarak dönmesi hayali kuran ve on beş Temmuz'da bu milletin ordusunun helikopterini, tankını, silahını bu millete kullanan bir ihanet şebekesi. P K K'ya elli bin tır silah vererek güya daeş ile mücadele ettiğini söyle, söyleyen A B D sadece son kullanım tarihi geçmiş daeş liderini öldürmekten başka bir şey yapmazken Türk ordusu yaptığı sınır ötesi operasyonlarla dört bin beş yüz DAEŞ'liyi etkisiz hale getiren ve daeş ile gerçek mücadele eden tek ordu, tek devlettir. Bir diğer, bir diğer örgüt daeş. Önceki A B D Başkanı Trump'ın DAEŞ'i Obama'nın kurduğunu söylemişti. Dünya genelinde inançlı cesur gençleri şeriat devleti kurma safsatasıyla kandırıp beyinlerini yıkayarak insanları İslam'dan uzaklaştırıp Türkiye başta olmak üzere İslam ülkelerine hedef alan eli kanlı bir vahşet örgütü. Bir diğeri ise lav olan Ermeni Asala ve ülke düşmanı örgütlerle birlikte güya Kürt kardeşlerimizin hakkını savunma ve Kürdistan devleti kurma, Kürdistan devleti kurma safsatasıyla NATO ve Gladio tarafından bölgeye ikame edilen Kürt düşmanı, bebek çocuk katili, kadınları bombalı eylemlerde kullanan uyuşturucu taciri, kadın düşmanı bir ihanet örgütü. Başta Diyarbakır anneleri olmak üzere ekmeğinin derdinde olan ailelerin çocuklarını bir taraftan güvenlik güçleri ve orduya karşı kullanan, diğer taraftan on iki, on üç, on beş yaşındaki kız çocuklarını duran, yatan, kalkan gibi ırz namus düşmanı sapıklara peşkeş çeken
Açalım.
kadına şiddet konusunda zirve yapmış bir örgüt. Devam edin. Kürtler tarih boyunca güya Kürtleri savunduğunu iddia eden istismarcı P K K'dan gördüğü zulmü hiç kimseden görmedi. Yeterince faydalanamadığı noktada A B T beslemesi diğer kardeş örgüt P K K'nın kardeş örgüt DAEŞ'le birlikte canlı bomba olarak ve bombalı eylemlerde kullanan kadın düşmanı bir örgüt. Birleşmiş Milletler'in son yayınladığı raporda bunların ağababası Amerika'da çalışan kadınlardan her ikisinden birinin tacize uğradığını ifade ediyor. Birleşmiş Milletler raporunda Amerika'ya Orada Birleşmiş Milletler'e hakim olan Amerika'ya ve Amerika'ya ve C I A'ya rağmen Amerika'da iki kadından biri çalışan iki kadın
Açalım.
yakalandığında uçakta devletimin emrindeyim, devlet ne görev verirse hazırım diyebilecek karakterde biri. Çok manidar. Çok manidar. Ben olsam kafama sıkardım, onu demezdim. İşte bu vahşet örgütünün sözde sapık liderlerinden biri Cumhur İttifakı'nı indirerek, Cumhur İttifakı'nı indirerek P K K'nın da desteğiyle öz yönetim kurup ülkeyi yönetmekten, Doğu Güneydoğu illerine valiler atamaktan bahsediyor. Tabii sırtını bu sapıklara dayayan A B D güdümlü destekçileriyle birlikte. Arkadaşlar, arkadaşlar muhalefet gibi biz her gün çıkıp da saatlerce gün boyu konuşmuyoruz. Bir iki senede bir defa grup takdir ederse bir beş dakika konuşuyoruz. Onu da, onu da yerinizden engel oluyorsunuz.